30.11.2012 tarihinde Toplu Konut İdaresi Şanlıurfa Merkez Akabe 6. Etap Site Yönetimi yetkisini kapalı kapılar ardında TOKİ ile ilgisi ve alakası olmayan kişilere bu devir gerçekleştirilmiştir. 6. Etap site yönetiminde oturan 900 kişinin hakları çiğnenmiştir. Site sakinleri yok sayılmıştır. Site sakinleri alınıp satılabilecek meta haline getirilmiştir. Bu şekilde bloklarımızın konut alıcısı olmayan blok kat malikleri kurulunca seçilmeyen kişiler blok yöneticisi olarak gösterilmiştir. Bu yapılan 634 sayılı kat mülkiyeti kanuna ve 2. kısım yönetim planına aykırıdır. Yasal olmayan bir blok yöneticiliği seçimi yapılarak ya da blok yöneticileri atanarak blok yöneticileri bizim rızamız, onayımız ve imzamız olmadan seçilmiştir. Bloklara ait karar defterleri incelendiğinde konut alıcılarının imzaların olmadığı ya da imzanın sahte olduğu ortaya çıkacaktır. Burada suç duyurusunda bulunarak Cumhuriyet Başsavcılarını göreve çağırıyoruz. Bizler yasal olmayan blok yöneticilerimizin yerine olağanüstü genel kurul yaparak kendi yöneticilerimizi seçtik. Fakat bloklarımıza ait karar defterlerimiz istendiğimizde Boğaziçi Anonim Şirketi site yönetimi buna karşı çıkmıştır. Karar defterlerimiz verilmemiştir.
Boğaziçi Anonim Şirketi site yönetimi kapıcıların 9 aylık maaşlarını ve tazminatları ödenmeden işten çıkarılmıştır. Kapıcılarımız mağdur durumda. Hiçbir hizmet sunmadan aidat talep eden Boğaziçi site yönetimi 6. etap blok sakinlerine 530 milyar borç bırakılmıştır. Ve üstelik 6. etap blok sakinlerine icra yoluyla para almak istiyorlar. Biz blok sakinleri olarak Boğaziçi site yönetimi bundan sonra aidat vermeme kararı aldık. Boğaziçi site yönetimi Ziraat Bankası ile acaba ortaklar mı? Ziraat Bankası site yönetimine aidat vermediğimiz için de TOKİ taksitlerimizi almıyor. Bu yüzden TOKİ taksitlerimiz aksıyor ve mağduruz. Bu soyguna artık kimdir diyecek. 6. etap site sakinleri olarak sayın vekillerimiz talebimiz bizim davamızı takip etmelerini, mecliste bizim sorunlarımızı dile getirmeleri, davamızın takipçi olmalarını istiyoruz. Halkın partisi olarak halkın yanında olmanızı istiyoruz. Basından ricamız davamız ekranlara taşıyarak gerekli kurum ve kuruluşların bizim sesimizi duyurmalarına yardımcı olmalarını istiyoruz. Başta sayın vekillerimiz olmak üzere 6. etap site sakinleri ve basın mensubu arkadaşlarına teşekkür ederek saygılarımızı sunuyoruz.
Gaziantep Milletvekilimiz Mehmet Şeker bu sorunla daha önce ilgili kendisinin bazı çalışmaları var. Size aktaracaktır, onu verin.
Değerli arkadaşlar, ben Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep Milletvekiliyim. Aynı zamanda Kamu İktisadi Teşebbüsleri yani KİT Komisyon üyesiyim partinin. Dolayısıyla TOKİ de bize bağlı. Yani TOKİ'nin denetçisiyiz. Meclis adına, sizin adınıza TOKİ'yi denetliyoruz. Bu olayı ben bir yıl önce duydum. Gaziantep'te, Adana'da, Kayseri'de ve diğer illerde de aynı şekilde bir sistem kurulmuş. Valilik aracılığıyla bir şirket kurduruluyor. Bu şirketten sizin haberiniz yok. Bu şirket sizin adınıza güya bakım onarım yapıyor, ağaç dikiyor, eksik olanları yerine getiriyor, çatınız akıyorsa onların tamiratını yaptığını iddia eden bir şirket. Ama Gaziantep'teki incelemelerimizde bu şirketin hiçbir iş yapmadığını ama buna rağmen insanların aidat borcu olarak bir rakam karşılarına çıkarttıklarını ve bunu da haciz yoluyla almak istediklerini duyduk. Müdahil olduk. Olayı Başbakan'a soru önergesi olarak ilettik. Bu insanlar kendi iradeleriyle bunları seçmediler.
Kendi iradeleriyle bir genel kurul yapılmadı. Nasıl siz yaparsınız? Bu işi hiç bilmeyen, ilgisi alakası olmayan, sadece birileri para kazansın mantığıyla böyle bir organizasyonu nasıl yaparsınız diye sorduk. Hala cevap yok. Bu olayı da buraya gelmemizde yerine milletvekiliyiz. Sizlerin de bu sorunlarınızı ileteceğiz. Zaten Gaziantep'i, Adana'yı ve Kayseri'yi görüşmüştük. Bunu da orada dile getireceğiz. Yapmamız gereken şu, sizlerin de yapmanız gereken şu, bir kere bu hukuksuz ödemenin karşısında olacağız. Hukuk yollarını da arayacağız. Bu yanlış bir yöntem. Çünkü sizlerin istediği ve sizlerin arzu ettiği bir yönetim değil. Birilerinin gidin siz de yönetim kurulu üyesi olun, buradan da rant elde edin, cebinizde 3-5 kuruş para görsün diye organize edilmiş bir sistem bu. Biz bu sisteme karşıyız. Burada oturan sizlerseniz burayı yönetenler de sizler olacaksınız. Buranın yönetimde söz sahibi sizler olursanız eliniz sizin eliniz taşın altında olur. O zaman masraflarınıza da dikkat edersiniz, daha düzgün kullanırsınız, daha iyi itinalı kullanırsınız, malınıza da sahip çıkarsınız. Ama yöneten başkası olursa, yönetilen siz olursanız sadece sizin paranızı almaya heves ederler, sizi kandırmaya yönelik işlemler yaparlar. Onun için bu sorunuzu mutlaka Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıyacağız. Sayın Başkan'a da gerekli bilgileri ileteceğiz. O da size iletir. Bu vesileyle sizleri tanımış olmaktan, sizleri görmüş olmaktan da mutluluk duyduk. Teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Ben Nihat Matkap, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısıyım. Komşu ilinizin milletvekiliydim. Eski Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanıyım. Bugün Urfa Kısas'taki etkinliklere katılmak için geldim. İl Başkanımız bana dün akşam sizin sorunuzdan bahsetti. Size söyledi. Ben de büyük bir memnuniyetle bu sorunuzu dinlemek için bu toplantımıza katılıyorum. Mehmet Şeker Bey, Gaziantep Milletvekili, bunun için böyle bir uygulama varsa bu değiştirilir. Bu konuda müsterih olun. Aşılmayacak hiçbir şey yok. Zaten Gaziantep Milletvekilimiz Mehmet Şeker daha önce soru önergesiyle bu işe girmiş ama bunları da bırakmayacağız. Doğrudan ilgili bakanla bir görüşme yapacağız. İlgili bakan sanıyorum Erdoğan Bayraktar, bu konuyla ilgili olan bakan. Ben onu telefonla ararım, bu sorunu aktarırım. Vahim bir sorun. Bir taraftan ileri demokrasi diyeceksin, bir taraftan TOKİ konutlarını insanların seçmediği kişilere yönelttireceksin. Bu böyle bir terslik olmaz. Bu konuda üzerimize düşen görevi yapacağız. Müsterih olun. Şu an sorunu sizden dinledik, birlikte olduk. Yakın bir tarihte il başkanımız aldığımız mesafeleri size bildirecek. Hepinize teşekkür ederim. Bu sorunu açacağız.
Sayın Başbakanım televizyonu açsın, şu saatte bizi dinlesin. Bak 64 evin sorunu vekili ben buraya gelip de iki kelime konuşuyorum. Bak burada büyük bir haksızlık oluyor. 3-4 sene önce yeni inşaat halinde ben buraya gelip de oturdum. Bir site yönetimi kurduk. Sabri Başkanımızı noter defterinde, karar defterini aldık, çıkarttık, yönettik. 64 eve dedi icra gelecek. 64 eve icra gelmedi, 10 eve geldi. Peki niye madem genler haklıysa 64 eve niye icra koymuyorsun, 10 eve geliyor? Ha bu hesabını Sayın Başbakan hele bu savcı, hakim, avukat da bir sorsun hele. Bu 64 eve haciz gelmeden 10 eve mi haciz geliyor? Peki bunlar hepsi o ödemeyi yapamadı. Biz başkan seçtik, noter deftere gitti. Sabri'yi seçtikten sonra kalktı Ömer Dolan'ı başımıza biri çıktı. Kalkıp da karar defterimizi götürüp Ömer Dolan'ya verdi. Ömer Dolan'ı da ne yaptı? Kalktı öbür siteye gitti, öbür sitede anlaşma yaptılar. Milletin imzasını toplamadan anlaşma yaptı. Kalkıp da seni mahkemeye veriyorum. Ben buraya komple devir almışım. Tamam Sayın Ömer. TOKİ'ye gidiyorsun, siteye gidiyorsun. Devir alıyorsun. Kimin haberi var? Kimin imzası var? Ben 64 evim burada. Benim hiçbir bir yetkim yok. Bu ödemeyi ben taksit yatırmıyorum buraya. Aidatı ben vermiyorum.
Hoş geldiniz.
Sayın Milletvekilim hoş geldin, sefalar getirdi. Çok memnun oldum, çok teşekkür ederim. Abi o kadar buraya geldi Sayın Başkanım. Vallahi. Çok teşekkür ederim. Buraya sefalar getirdi. Seni gel gözünden öpeyim. Vallahi billahi buraya bir abi buraya. Kapıcının sigortasını yapmışsın. Niye gününde vermemişsin? Bu aidatı topladığında nereye gidiyor bu para? AK Parti hemen duysunlar, televizyon açsın, seyretsinler. Ben mi yalan ediyorum? Millete sorsun.
Sayın site sakinleri.